In my sense of Fethullah Gulen is that he is modeling what he understands to be a true Muslim.
Fethullah Gülen'de gördüğüm, inandığı gerçek Müslüman imajını pratiğe döküyor olması.
But they want you to know what Islam is about at its best. Um, and what does Islam teach about that, or how does Christianity practice that? And we learned an amazing amount about each other. Tolerance of people of different faiths, but welcoming of people of different faiths. I've been struck for some time by... My name is Fred McCall.
Adım Fred McCall.
I'm the pastor of a small Presbyterian church here in Norfolk.
Dört yıldır Norfolk'ta küçük bir Presbiteryen kilisesinin papazıyım.
Uh, have been for four years now. I've been a Presbyterian pastor since nineteen seventy-eight in Oregon and now in Virginia.
bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılından beri de önce Oregon'da, şimdi ise Virginia eyaletinde papazlık yaptım.
I got acquainted with the Hizmet movement through an interfaith group that I coordinate.
Hizmet hareketiyle koordine ettiğim dinler arası bir diyalog grubu vesilesiyle tanıştım.
And one of the members was a Turkish doctoral student at Old Dominion University.
Grubun üyelerinden biri Old Dominion Üniversitesi'nde doktora öğrencisi olan bir Türktü.
And through that, I was uh, able to go on a trip of the Hizmet trips to Turkey.
Onun vesilesiyle Hizmet'in Türkiye gezilerinden birine katıldım.
One of the highlights of that trip, in addition to going to places like Ephesus and, of course, uh, Istanbul, uh, was my conversations with this same doctoral student who was, I guess you'd say he was our guide on the trip.
Gezinin Efes ya da İstanbul gibi yerleri ziyaretin yanında önemli noktalarından biri de rehberimiz diyebileceğim bu doktor öğrencisiyle olan diyalogumuzdu.
Um, and we were talking about,
İslam şu konuda ne diyor?
well, what does Islam teach about that?
Ya da Hristiyanlıkta bu nasıl uygulanıyor gibi konular hakkında konuşuyorduk.
Or how does Christianity practice that? And we learned an amazing amount about each other's faith and our view of the world from different perspectives, coming from different countries and being of different faiths.
Ve farklı ülkelerden, farklı dinlerden bireyler olarak birbirimizin inancı ve dünya görüşü hakkında müthiş derecede bilgi edindik.
Um, and of course, a lot of what we went to see was the educational work of the Hizmet movement.
Ve gezi boyunca doğal olarak ziyaretlerimizin çoğunu Hizmet'in eğitim kurumlarında yaptık.
Hizmet says we need a government of the Constitution, not a government of strong men.
Hizmet, güçlü adamlardan oluşan bir hükümete değil, onun yerine bir anayasa hükümetine ihtiyacımız olduğuna inanıyor.
We need to have an independent judiciary, and we need to have laws that determine what's permitted and what's not permitted.
Bağımsız bir yargıya, neyin yasal olup olmadığını belirleyen kanunlara ihtiyacımız olduğunu ve bu kanunlar çerçevesinde insanların özgür olduğunu söylüyor.
And within those laws, people are free. And I think the educational effort of Hizmet and the schools are meant to
Bana göre hizmetin eğitim faaliyetleri bu idealleri paylaşan bir nesil ya da nesiller yetiştirmeyi hedefliyor.
raise up a generation or multi-generations of people who share those ideals. Uh, the schools give a good, solid education with particular emphasis on technical education.
Bu okullar özellikle teknik eğitim vurgusuyla öğrencilerine sağlam bir eğitim sunuyor.
They also teach good citizenship.
Topluma yararlı iyi birer vatandaş olmayı da öğretiyor.
They teach students, many of whom are not Muslim, about Islam, but with no sense of trying to convert people to Islam.
Hiçbir din değiştirme çabası gütmeden, birçoğu Müslüman olmayan öğrencilerine İslam hakkında da bilgi veriyor.
If you come in as a Christian, You leave as a Christian, but they want you to know what Islam is about at its best.
Bir Hristiyan olarak dinleyip yine bir Hristiyan olarak ayrılabilirsin diyor ve İslam'ı en güzel şeklinde anlatmaya çalışıyorlar.
Um, and I think if, if all Turks shared the ideals of Hizmet, uh, Turkey would not be experiencing some of the problems it's experiencing right now.
Bence her Türk, hizmetin ideallerini paylaşıyor olsaydı, Türkiye bugünkü problemlerinin bir kısmını hiç yaşamıyor olacaktı.
I understand Fethullah Gulen as the
Fethullah Gülen'i hizmetin manevi ve entelektüel anlamda ilham kaynağı olarak görüyorum.
spiritual and intellectual inspiration for the Hizmet movement, um, that it's not a movement where there is one person who runs it.
Bu hareket, tek bir kişinin yönettiği bir yapı değil.
He's not in charge of it, but he is the one who inspires the people, has inspired the people who are involved in it.
Fethullah Gülen baştaki kişi değil ama bence haklı sebeplerle harekete mensup insanlara ilham kaynağı olan kişi.
And I think for good reason. He seems to be a man of deep thought, um, who has strong convictions, but the convictions are what I've already talked about in terms of um, a democratic government of law, a respect for all religion.
Derin, demokratik hukuk devleti ve inanca saygı konularında güçlü görüşlere sahip biri.
In my sense of Fethullah Gulen is that he is modeling what he understands to be a true Muslim, um, which is, I think, very similar to what it would mean to be a good Jew or a good Christian in the public arena.
Fethullah Gülen'de gördüğüm, inandığı gerçek Müslüman imajını pratiğe döküyor olması. Aynı şekilde iyi bir Musevi ya da Hristiyanın iktidar için değil, toplumda
That is to be present, um, not for the achievement of power, but to help set the proper tone and push for the proper overall structure.
ideal kıvamı sağlama, genel sistem, yani bahsettiğim hukuk devleti için çabalaması gibi.
Again, the government of laws, um, the not just tolerance of people of different faiths, but welcoming of people of different faiths.
Ya da farklı dinlerden insanları sadece tolere etmesi değil, aynı zamanda onlara kucak açması gibi.
Um, been struck for some time by the, the Quranic idea that God created us different that we might learn from each other.
Kur'an'ın, Tanrı'nın bizi birbirimizi tanıyalım diye birbirimizden farklı yarattığı mesajı beni çok etkilemiştir.
And I think Gulen very much exemplifies that. And we appreciate those differences.
Ve bence Gülen bunu en güzel şekilde uyguluyor.
We may not be able to share all of each other's faith commitments, but that's part of the richness.
Bu farklılıkların öneminin farkındayız. Aynı dini yükümlülüklere sahip olamayabiliriz ama bu da zenginliğimizin bir parçası.
Um, so that's, I think, uh, a major contribution that he has made and, and wants to continue to make to Turkish life and more broadly to human life around the world.
Bence bu Gülen'in şimdiye kadar Türkiye ve dünya genelinde toplum hayatına yaptığı ve yapmaya da devam etmek istediği en büyük katkılardan biri.
It's not accidental that the schools of the Hizmet movement are not just in Turkey, but there are a number of them in the United States and in many other countries, because this is something that every country needs.
Hizmetin okullarının sadece Türkiye'de olması bir tesadüf değil. Amerika ve dünya genelinde birçok ülkede bu okullardan var.
I think the Hizmet movement represents Islam as an open, tolerant faith, not saying we are the best, the only legitimate religion, not looking down on people of other faiths, but welcoming uh, the participation of people of other faiths in national and world life.
Çünkü her ülkenin bu okullara ihtiyacı var. Hizmet hareketinin İslam'ı, en iyi ve tek meşru din bu demeden açık, hoşgörülü bir din olarak sunduğuna inanıyorum. Bu hareket, diğer dinlerin mensuplarına yukarıdan bakmayıp, onların milli ve genel meselelere katılımına değer veriyor.
The movement itself, and again, this may display some ignorance, is primarily a movement of Turkish Muslims.
Tam bilmemekle beraber bu hareket, Müslüman Türklerden oluşan bir hareket.
And I, I see that as in part
Ve gerçek İslam bu.
an effort to say, this is what Islam really is about.
Müslümanlar, El-Kaide ya da Taliban gibi gerçek Müslüman olduklarını iddia eden ama İslam'ın temel esaslarını ihlal eden insanlardan ibaret değil diyen, İslam'ı en iyi şekilde gösteren ve başka dine mensup insanları dışlamadan kamusal alana katılımı için çaba gösteren bir hareket.
It's not about Al-Qaeda or the Taliban. Uh, it's not about people who may claim to be Muslim but violate the tenets of the faith. It's about what is Islam at its best. It informs our participation in the public sphere, but not to the point of excluding the participation of people of other faiths.
Bence bu da hukuk devletiyle kastedilen şeyin bir parçası.
And I think that's part of what is meant by government of law.
Hizmet Hareketi'nin dinler arası diyalog çalışmalarını sadece belirli bir grupla değil, birçok grupla yapılan oldukça açık görüşlü bir yaklaşıma sahip bireylerin çabaları olarak görüyorum.
Well, I've experienced the Hizmet movement's um, efforts in interfaith dialogue or conversation, because it's not just with one other group, but many. Being people of very open-minded stances.
Tekrar ediyorum.
Again, there's no sense of we want to convert you to our faith, or we'll listen to you, but we really think our faith is better for everybody.
Tüm bunlar herhangi bir bizim dinimize geçmenizi istiyoruz ya da anlattıklarınızı dinleyebiliriz ama bizim dinimizin insanlar için en iyi din olduğuna inanıyoruz mesajı içermiyor.
Uh, I get the sense of, I'm a good Muslim, you can be a good Christian or a good Jew, and that's just fine.
Benim aldığım mesaj, ben iyi bir Müslüman, sen de iyi bir Musevi ya da Hristiyan olabilirsin. Bunda bir sakınca yok.
Um, we don't need, we shouldn't be trying to convert each other.
Birbirimizin dinini değiştirmeye çabamız olmamalı mesajı.
And I think inviting people to come on trips to Turkey and sh- so people can be shown the country.
Türkiye gezilerine gelince, ziyaret ettiğimiz yerlerden biri Gelibolu'daki muharebe alanıydı.
One of the things we did was go to the battlefield at Gallipoli. And as a historian, I was fascinated by that, partly because that's how Kemal Atatürk became famous, but also the, the national pride in having defeated a European power and in protection of, of Turkish sovereignty.
Bir tarihçi olarak beni çok etkiledi. Çünkü burası Mustafa Kemal Atatürk'ün nasıl ünlendiğini ve Türk bağımsızlığını koruma adına bir Avrupa gücüne karşı zaferin verdiği milli gururu anlatıyor. Bir Amerikalı olarak bunu çok iyi anlayabiliyorum.
Uh, and that's, you know, as an American, I understand that very well.
Ama yinelemem gerekirse,
Um, but again, it's not from a sense that we're a better country than others, but simply we have a place in the world community and we have something to say that the world needs to hear.
bu diğer ülkelerden daha iyi olduğumuz düşüncesinden değil, dünyada belirli bir yerimiz olduğundan ve söyleyeceğimiz dünyanın da duyması gereken bir şeyler olduğundan.
My sense from what's going on in Turkey today with the Hizmet movement, and without getting into the particulars of the government itself, is that Gulen and the movement as a whole are continuing to focus on their sense that any legitimate government needs to be a government of law that adheres to the Constitution, um, that represents the interest of all the people, that's not about um, aggregating power for itself.
Hükümetin hususiyetlerine girmeden, bugün Türkiye'de Hizmet hareketiyle alakalı olan bitenlerden anladığım, genel olarak hizmet, meşru bir yönetimin anayasaya bağlı, gücüne güç katmaya çalışmadan, tüm toplumun çıkarlarını gözeten bir hukuk devleti olması gerektiğine inanıyor.
Because of that, the Hizmet movement has been pushing on the issue of an openness about the allegations of corruption in the Government, not with the sense of we don't like this particular political party, we don't like this particular leader, but if there's corruption, it needs to be admitted, it needs to be dealt with by the judiciary, and people who have violated the law should be punished.
Ve bundan dolayı da hükümetle alakalı yolsuzluk iddiaları konusunda açık olunması yönünde ısrar ediyor. Bunu şu ya da bu siyasi partiyi ya da lideri sevmediğinden değil, eğer bir yolsuzluk varsa bu kabullenilmeli ve hukuki yollara başvurularak ele alınmalı ve kanunları ihlal edenler cezalandırılmalıdır diyerek yapıyor.
This is not an attempt to replace the current government with the government of another party.
Bu, mevcut hükümetin yerine başka bir partiyi getirme çabası değil.
Hizmet is not a political movement in that sense. It's a political movement in the philosophical sense.
Hizmet, siyasi bir hareket değil.
Again, we want good, open government that adheres to the law, that is responsible to the people, that doesn't try to cover up by dismissing members of the judiciary uh, who are working on issues of corruption, that doesn't try to silence the press, but says,
Biz, hukuka bağlı, halkına karşı sorumlu, yolsuzluk iddiaları üzerine giden hukukçuları dağıtıp, kendini korumaya, basını susturmaya çalışmayan, saklayacak bir şeyimiz olamaz, eğer varsa bize başvurun diyen, iyi, açık bir hükümet istiyoruz diyen ve felsefi açıdan siyasi bir hareket.
we shouldn't have anything to hide. If we do, call us on it. Um, but my sense is that Hizmet movement has no interest, zero interest in being a political party and in taking power, but wants to influence the national conversation and keep it focused on what is good government,
Bana göre hizmetin siyasi parti kurma ve iktidarı elde etme gibi hiçbir niyeti yok. Sadece ülkeyi ilgilendiren bir konuda söz sahibi olup, özellikle İslami gelenekte tutarlı ve aynı zamanda herhangi bir ülke içinde iyi hükümet nasıl olmalı sorusuna odaklanılmasını istiyor.
particularly good government that that fits within the Islamic tradition, but that's good government anyway.
Hizmetin dünya üzerindeki insanların İslam'a dair yanlış algılarını, İslam'ın Musevilerden nefret ettiği, Hristiyanları sevmediği, gayrimüslimleri sevmediği gibi anlayışları değiştirdiğini görmek isteriz.
To the world and to Islam and to all of us who are interested in Islam, and even those of us who aren't.
Kendisi dinler arası diyaloğun üzerinde daha önce hiç durulmadığı kadar durup, Müslümanların günümüzün çoğulcu ve karmaşık dünyasında nasıl aktif olabileceği konusunda özgün bir anlayış ortaya koydu.
Uh, he has provided a unique understanding of how Muslims can be involved.